Evet dostlar, biz Emsal KOÇERDİN, Yüksel KOÇERDİN ve KOÇERDİN Mustafa KOÇERDİN üçümüz ailecek sonra bir araya gelmeyi başardık. Kızımız da Batman'da yaşıyor. Çok uzun bir uzak bir yerde. Üniversite hocası, aynı zamanda kendisi ailenin gurur kaynağı olur. Evet. Arkeolojik araştırmalar, o işlerin üzerine çalışan aynı zamanda bir akademisyen olur kendisi ve KOÇERDİN Mustafa KOÇERDİN tabii ki. Son zamanlarda çektiğimiz pek çok videonun aynı zamanda başrolünde olan yüce insan. <laughs> Evet KOÇERDİN Mustafa KOÇERDİN, anlat bakalım. Sonra da kızın da geldi oğlunun yanına. Nasıl hissediyorsun kendini?
Bugüne kadar iyi bakıldım.
Hı.
Bugüne iyi şartlarda geldim.
Evet.
Bugün kızım da geldi. Biraz eksik vardı bir tarafta.
Heh.
O da tamamlandı.
<laughs> 10 numara oldu, cix oldu diyorsun yani.
Evet.
Sen nasıl buldun babamı bakalım?
Gayet iyi buldum. Keyfi yerinde, neşesi yerinde. Ben gelince tabii neşesi daha da arttı. <laughs>
Şimdi hafta içi sakallarını kestik mi bir de 35 yaşında delikanlıya dönecek o. Ondan sonra tamam artık yanaşılmaz KOÇERDİN Mustafa KOÇERDİN'in <laughs> yanına.
Ya hakikaten
Peki KOÇERDİN Mustafa KOÇERDİN hem biraz nöbet devri alacak emsal. Haliyle neler planlıyorsun? Nasıl olacağını düşünüyorsun?
şu ana kadar hiçbir şey planlamadım.
<laughs> Hiçbir şey planlamadı ama her şey olduğu gibi güzel güzel gitti.
Doğal olarak olduğu gibi olacak.
Olduğu gibi olacak. Yalnız babam kurşun kütlesi gibidir bak, külçe gibidir böyle var ya, babamı taşıyabilecek misin benim gibi?
Gayet rahat taşıyacağıma eminim. Benim pamuk babam.
Ha, pamuk gibi diyorsun. Ben onu hop dedik zıp dedik bir şeyler yaparım. Baba sen bu durumda ne düşünüyorsun?
Ben bu durumdan memnunum.
<laughs> Memnunsun.
Bir şikayetim yok.
Vallahi ikimize de yük olmazsın değil mi?
Olmamaya çalışıyorum. Yalnız sen o dört bacak yürütgeci getir.
Dört bacaklı yürütgeci ne yapacaksın ya? Benim babam o dört ayaklı şeyle böyle garip garip duramaz. Kolda böyle tek kolda şöyle bir durur.
Hayır hayır.
Ya.
Şimdi senin gücün rahat yetiyor.
Ha.
Ama emsali hayır.
<laughs> Emsal gücü yetmez diyorsun. Tamam o zaman. O şeyden de bakmanın bir yoluna bakarız.
Babasının biricik kızı. Babası yine kıyamadı kızına. <laughs>
Yani bir an bana sanki demin bir kapak yapacak gibi, Allah'tan onu da yapmadı. Çok orijinal sözleri vardır Mustafa KOÇERDİN'in. Bildiğiniz gibi değil. Arada arada ne olduğu bile anlamazsınız. Orijinal bir kapak böyle geçiriverir adamı, ondan sonra oldu lan <laughs> falan dersiniz. Peki Mustafa KOÇERDİN üzerine böyle yepyeni tertemiz şeyler geldi. Bembeyaz şeyler geldi. Böyle gayet güzel bakıyoruz sana, temiz bak böyle ışıl ışıl ışıldamaya başladın. Daha bir değişti yani KOÇERDİN Mustafa KOÇERDİN.
Evet.
Benim iş gayet tıkırında gidiyor.
<laughs> İşlerin değil mi tıkırında gidiyor.
Hem de tıkır bıkır gidiyor.
Ha. Şimdi şöyle de bir şey var. Aynen doktorumuzun dediği gibi hiçbir şekilde umudumuz kesilmedi. Hala umutlarımızı koruyoruz. Bu olmasa başka türlü diyeceğiz. Gene deneyeceğiz. Tıbbın bize sağladığı bazı imkanlar var.
Evet.
Şimdiye kadar da dimdik böyle geldik gerçekten. Bu sebepten dolayı 4 aydır neredeyse değil mi? Hemen hemen neredeyse hiç moralimiz dahi bozulmadı. Gayet güzel.
Evet, bozmadık.
Evet.
Kendimizi bozmadık.
Zaten bu işin en temelinde böyle bir şey vardır. Özellikle moral çok düzgün olacak, keyif yerinde olacak. Bu hastalığın en temel ilacı zaten keyif zaten. Keyif bozuldu mu bu hastalık başlıyor yürüyüp gitmeye. Öbür taraftan sen çelme takı veriyorsun hastalığa ona göre. Kısacası bu aynı zamanda aile içi bir dayanışma konusu. Bazı şeyleri feda etmek, buna karşı bazı güzel şeyleri de yaşama konusu. Gerçi benim kız kardeşim üniversite hocası oldu. Bir dünya insanla, gençle özellikle hani yarıştırabiliyor. Çene de ne hikmetse benim kadar konuşkan bir abinin yanında biraz sönük kaldı gerçi ama ne yapalım. Biraz konuşmayı denesen diyorum ama sanırım sonraki videolarda biraz daha çenen açılacaktır gibime de geliyor.
Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
<laughs> Dikkat ederseniz çenede laf yapıyor. <laughs> Evet, Mustafa KOÇERDİN. Dediğim gibi keyfimiz gayet düzgün bir şekilde bu hastalığı Koçerdin manyağı yapacağız.
İnşallah.
Sanırım bizim gibi sen de inanıyorsun bu işe.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah'ın sonu umut ediyoruz olacaktır maşallah.
Evet.
Evet.
İnşallahlardan maşallah demeye geldik.
Bir de annem olursa sonraki videolardan birinde yanımızda iyice böyle bir darbukamız eksik olur.
Tabii.
Gerçi annemi videolarda gördük. Bazı videolarda yani konuk sanatçı olarak onu da hani artist olarak falan böyle dahil ettik. Annem hep böyle karşı komşu olarak oradan hemen harekete geçmeye hazır karşı komşu pozisyonundaydı. <laughs> Yani onun da gerçi kendi çapında hastalıkları var. Babamla benzer bir durumları var. Bu yüzden pek aramıza ne yazık ki iştikal etmez. Biz böyle kendi aramızda geçinir gideriz. Buradan orada bir selam gönderiyorum. Hatta bir de nanik yapıyorum. <laughs> Annem de bir dahil olursa bilmiyorum.
Ben yapmıyorum. Ben efendi efendi oturuyorum.
<laughs> Aramızda olduğu sürece herhalde çalgı çengi. Annem bir de rengarenk bir insan olduğu için yeşiller sarı öyle giyinir zaten. Bir garip böyle. Aramızda oluşunu fark edersiniz zaten. Böyle değişik bir aile, bunlar kolay kolay böyle hastalık manyağı olmaz. Hastalığı manyak etmeyi becerebilir diye de düşünürsünüz. Evet KOÇERDİN, Mustafa KOÇERDİN. Bu videonun artisti başrolünde olan sen olduğun için biz işte yardımcı rollerdeyiz. Videonun kapanışında ne söyleyeceksin? Güzel bir şeyler bul bakayım.
Videonun kapanışına bay bay diyeceğim.
<laughs>
O kadar güzel bir bay bay çekeceğim ki.
Çok böyle candan diyorsun.
Oo, hem de nasıl.
Hadi o zaman bir de bay bay diyelim. Peynir demeye gerek kalmasın.
Bay bay.
Evet dostlar, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. KOÇERDİN familyası olarak biz bu hastalığı birazdan manyak etmeye devam edeceğimiz için aranızdan ayrılmak zorundayız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizlere hoşça kalın diyoruz. KOÇERDİN familyasını takip edin, bizden ayrılmayın. Evet dostlarım, hoşça kalın.
Bay bay.